Merhaba arkadaşlar. Ya bir de sizlere şöyle bir federasyon maçı izleteyim dedim. Şimdi açtım bakalım federasyon maçını. Şimdi başladı maç. Şöyle bakalım. Evet. Ben böyle bir dizilişle sahadayım. Gençlik Akademisi'nden gelen oyuncum var defansta. Daha bunun bir şeyini açamadık. İnşallah bu sezon açılacak bakalım. Bu görmüş olduğunuz gibi özel şeylerini, hemen oyun tarzını falan daha kilitli pozisyonda yani. Hiçbir şey çıkmadı maalesef. Neyse, bu arada maç başlıyor. Hemen hücum veriyorum. Taraftarımız elhamdülillah herkes burada çok şükür. Tam takım buradayız arkadaşlar. Evet. Bakalım nasıl başladık. Başlayacağız. Ha, rakip bu arada şöyle 3-1 3 3 gibi 3-1 3-1 gibi şeklinde. Ya gördüğünüz gibi üçlü defans, DMC var. ML, AML, MR, AMR, AMC, ST pozisyonda oynuyor. Gördüğünüz gibi beyaz formayla onu izliyorsunuz. Böyle işte lacivertimsi siyah da beni izliyorsunuz. Şimdilik arkadaşlar güzel gidiyor bakalım. Evet. Kızıltan, Altay. Evet. Bu arada taktikleri de göstereceğim. Derken vay süpersin. İyi güzel. Karagiannis bu geçen sezon takıma girdi. Bir etkinlikten geldi bu oyuncu. Geldiği gibi de şimdi işte Balaban'la beraber 2 ST pozisyonunda bekleşiyorlar ufaktan. Evet, Bartu'nun güzel paslaşmaları. Aydın, o da Gençlik Akademisi'nden. Evet, Bartu geliyor. Geliyor. Atar mı? Güzel atar. Evet, attı nitekim. Evet, Bartu gördüğünüz gibi. Evet. Zen oturuşuyla, işte yoga <laughs> oturuşuyla da gol sevincini dinlenerek yaşıyor bakalım. Evet, gördüğünüz gibi güzel 15. dakika 1-0. Taktikleri göstereceğim dedim. Hemen şunu göstereyim. Savunma ortadan karışık, kapalı, kapalı, adam adama zor, alçak oynatıyorum. Alçak oynatıyorum, evet. Derken vay, offside olmaması çok güzel. Güzel, evet. 17. dakika 2-0 güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Çat çat. Böyle gol paslaşmaları çok güzel. Yani yalnız gol pasını veren oyuncunun Frias, yani DMC pozisyondaki oyuncum olduğunu hatırlatırım. Gördüğünüz gibi defans. Oo, sakatlandı bu ya. Çok kötü düştü. Evet, Altay sakatlandı. Şimdi bu kötü. Çünkü şöyle bir şey var. Ben bu Altay'ın yerine oynatabileceğim... Ya, bir saniye şöyle git. Maalesef de yani bunlar arkadaşlar yorgundu. Aa iyi. Tamam, gümüş tokayı alıyorum. Ama böyle kanat oyuncusu olarak değil, DC olarak alıyorum. Neyse.
Hemen bir hücum daha verelim. 3 olsun da. Evet beki. Oo, hadi. Ah. İşte Karagiannis'in dezavantajı. İşte orası aslında Bartu'nun pozisyonu ama şimdi ben ileride böyle baskı yapsın diye tuttuğum için biraz öyle yapıyorum. Şu an arkadaşlar 2 DC bir DR ile oynuyorum. İyi. İyi. Normalde diğer oyuncuları ben yani yedeklerdeki oyunculara bayağı bir şey vermiştim. Antrenman vermiştim. O yüzden yok diye düşünüyordum ama iyi. 3 oyuncu yani 2 oyuncu kesindi. Yedeklerde o Karagiannis bir de sarı kart gördü. Bakalım. Evet, serbest vuruş kullanıyor. Hadi gol yeme, gol yeme, gol yeme. Güzel. Evet, Oliveira de Oliveira Costa. Güzel bir pozisyon yakaladık. Defansımız, kalecimiz güzel pozisyon yaptı. Evet, Frias, Bartu vay ortadan geliyor. Karagiannis güzel. Bartu niye burada bekliyorsun? Geç kaleye, ceza alanına. Evet. Evet. Karagiannis iyi güzel. Orta yapıyor. Bir şey yapıyor. Kenarda topluyor. Şimdi bunu birazcık böyle hafifçe geri alalım. Bartu'yu biraz daha öne çıkartalım. Bak. Şimdi oyuna nasıl hemen etki edecek. Evet, Bartu aldı topu tabii. O bir önceki pozisyon ama ileri doğru koşuyor. Bak görüyor musun? Evet, gel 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 bak. Bak alacak bu topu. Aa, yine Karagiannis'e gitti. Evet ama tamamlayan Bartu. Bak arkadaşlar işte bu çok güzel bir şey. Yani saha içerisindeki ufak bir dokunuş, ufak bir oynayış otomatikman etki ediyor. Bu çok güzel bir şey. Şu an bunu gördünüz bakın. Karagiannis'i forvetin biraz böyle sağına kaydırıp öbür tarafa elemanı koyunca zaten sahada da oynayışı değişti. Yani sizin bu oynattığınız milimetrik farklılıklar sahaya anında yansıyor. Bu çok güzel bir şey. Yani bu oyunun belki de en güzel tarafı bu. Yani siz bir kısım şeyleri değişiklik yaptığınız anda oyuncunun yerini alıp değiştirdiğinizde online olarak etki ediyor bu. O yüzden bunu maç içerisinde kullanmaya çalışıyorum. Evet. Güzel. Evet. Atamaz onu, atamaz onu, atamaz onu. Nitekim evet atamadılar da. Evet, Mustafa hocam da gol olmuş, yağmış. Güzel. <laughs> Devam. 86. dakika bitiyor. Güzel. Şuna bir hücum verelim. Bu arada diğer arkadaşları da görelim. Evet, Oktay hocam 5-2. Mustafa hocam 6-2 derken bir gol atıyoruz. Atamadık. Neyse. Karagiannis seni çıkartacağım, merak etme. 6-2. Evet. Taner hocam çok laf etti ama rakibi çok güçlü arkadaşlar. Bakmayın böyle olduğuna. Yani güzel. 2-2 iyi bir sonuç. Evet. Serdar hocamın da rakibi güçlü. Ama 3-0 bakın göstereyim şöyle. 149'a Serdar hocam 126. Yani ona rağmen, yani o yüzden böyle diyelim. Ama neyse biz kendi maçımıza geri dönelim. Evet, diğer maçlardan dakika skor aldık. O Mustafa hocam 6-2'de 6-3 yapmış rakip. Olsun. Hadi bakalım. Bu arada bizde ne var ne yok. Hemen şöyle tabii geri geldik. Evet. Bu arada istatistiklere de bakalım. Şöyle geçelim maça. Evet, 53'e 47 topla oynama. Ben de ama asıl önemlisi olan kaleyi bulan şutlar vesaire. Evet. Kanat oyuncumuz. Ya Nuri hocam da. Evet. Neyse ilk maç arkadaşlar 6'da 4 yendik. O çok güzel Bartu. Yine iyi attın. Evet. Evet. Serbest vuruş golleri çok güzel. Rakip kullanıyor. Dediğim gibi gol yememek lazım. Evet. Evet. 1, 2. 2 galibiyetimiz var. 1 beraberlik var. 3 galibiyetimiz var. Otomatikman evet. İlk maçta da 6 maçta 4 galibiyetimiz vardı. Çok güzel. Yani finalde ilk iki için mücadele edeceğiz kısmetse. Bugün cumartesi günü ilk federasyon maçları. Evet. Hücum, hücum, hücum. Ama taktiklerde <laughs> savunma oynatıyorum takımı, ayrı bir şey. Defans önemli. Evet. Evet. Karagiannis'in yerine Balaban'ı alalım oyuna. Daha şöyle bir de yer değişikliği yapalım ufaktan. Şöyle yapalım. Evet. Son birkaç dakika. Taze kan. Evet. Balaban basıyor. Top geçti onu ama evet. Frias aldı topu, çok güzel döndü. Kaya'nın vermiş olduğu pasla diyelim. Bu hemen bir saniye arkadaşlar. <laughs> Merak etmeyin, bomba patlamıyor. Ufak bir canlı yayın diyelim. Yayın çektiğim için onun bilgisi. Evet. Nuri hocama da rakip gol oldu, yağdı. Evet. Neyse biz de 4-0 bitirdik maçı. Güzel oldu. San Gennaro. Evet. Güzel. Son maç bizdeydi gördüğünüz gibi. 12 puan kazandık. Güzel. Federasyondan evet, Altay'ımız sakatlandı. Onu iyileştirmemiz lazım. Güzel. Frias maçın adamı oldu. Çok güzel. Evet, iki oyuncu değişikliği yaptık. Hemen taraftarımıza teşekkürümüzü yollayalım.
Bu arada evet, gol olup yağmaya devam edilenler var. Neyse bunu açmayalım. Biraz önce açmıştık zaten. Evet. Şöyle tekrar izlememize gerek yok. Golleri gördünüz zaten. Maç raporunda da çok önemli bir şey yok. Evet, 66'ya 21 bitti. Demin Taner Hocam demiştim. Evet. Taner Hocam 139 puanda. Rakibi 152 puanda. Yani mağlubiyetimiz buradan. Zaten Serdar Hocam'ı gösterdik. Nuri Hocam'ın rakibi de güçlüymüş. 150. Nuri Hocam da fena değil aslında. O da 140 ama neyse. Velhasıl böyle oldu. Güzel oldu. Bitiyor. Bitti. Evet ve arkadaşlar federasyonda hemen şunları da alalım. Evet. Güzel. Ödüllerde iyi pozisyona geldik. Güzel. Ve tek takım yarın 2 gün sonra gelecek. Hayırlısıyla federasyonda da turnuvada evet, bakalım sky is our limit. Yani gökyüzü bizim limitimiz. Yani limit yok demek aslında burada. Hani biraz da bu borsa limitiydi. Borsa ifadesiydi. Sky is the limit. Yani artık nereye yükselirse yükselir gibilerinden. 170 iyi rakipmiş. Evet. 134 117. 117 diyor da bakalım içindekiler 117 mi? <laughs> 180. 136 görünümlü 180. 96 <laughs> görünümlü 174. Ki 59'u saymasak yani 200'lerde. Evet. Güzel rakip. Sağlam bir rakip daha. 115 görünümlü <laughs> 124. Neyse bakalım, herhalde bu takımla eşleşeceğiz gibi. Hatta şuna da bakayım. Gerçi bu çarpı 2'ymiş. Güzel. Evet. 125 görünümlü 144. Güzel güzel güzel. Yani yarınki maçlar daha can canlı geçecek hayırlısıyla. Evet. Şimdilik arkadaşlar bu yayından bu kadar. Kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın. Bu ufak videoda kenarda dursun bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.